Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in ve huvel mu'in. Allah'ın salatı selamı alemlere rahmet olarak gönderilen elçisi Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve onun zürriyeti olan pak tertemiz soyu Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın üzerine olsun. Ve bizi izleyen saygıdeğer araştırmacı, mümin, güzel insanların üzerine olsun diyorum. Hazreti Fatıma Zehra selamullah aleyha ile ilgili sohbetimizi devam ettiriyoruz inşallah. Ümit edilir ki bu sohbetlerimizi dinlerken bazı zaman ağlarsanızsa, maneviyete erişirsenizse bizleri de dualarınızda unutmayınız. Bizlere de dua ediniz ki sizler için bu tarihlerde kalan o engin sözleri araştırıp hizmetinize sunalım inşallah. Allah bizlere tevfik versin. Ehl-i Beyt'in hak ve hakkaniyetini anlatarak bugün dünyanın her yerinde Hazreti Fatıma Zehra hayranı olan ve Resulullah'a hayranlık besleyen bütün müminlere, bütün herkese buradan Allah'ın salat ve selamını iletiyorum. Bahreyn, Lübnan, Türkiye, Suriye, Irak, İran, Azerbaycan ve Pakistan, Hindistan, birçok Avrupa ülkelerinde yaşayan Belçika, Hollanda, Almanya, Brüksel, bütün yaşayan beldelere ve selamlarımı iletiyorum. Orada yaşayan Ehl-i Beyt dostlarına, araştırmacılarına ve özellikle özellikle Hazreti Ali'nin ve Ehl-i Beyt'inin aşkıyla yaşayan ve ona gönül vermeye çalışan ve Alevi dostlara da çok özel selam söylüyorum. Çünkü diyorum onlar Ehl-i Beyt'in karipleridirler. Ve sizin o gönül verdiğiniz Hazreti Fatıma Zehra'nın faziletini anlatıyorum. Gelin beraber canlar bir olalım. Zehra gibi olalım. Fatıma gibi olalım. Hasan ve Hüseyin gibi olalım. Ali gibi olalım. Haydar-ı Kerrar'a gönül veren, Hayber'i fethi eden o güzel insana onun ahlakıyla ahlaklanalım. Onun sözleriyle sözlerimiz söz olsun. Birliğimiz beraber olsun. Biz öyle bir yola baş koymuşuz ki ağamız İmam Hüseyin'dir ve anamız Hazreti Zehra'dır. Babamız Ali İbni Ebi Talip'tir. Ve bütün ümmetin babası Resulullah'tır. Öyleyse gelin canlar bir olalım. Velayetle bağdaşalım. Velayete gönül verelim.
Birbirimize dua edelim. Gücümüze güç katalım. Fatıma'nın evladı İmam-ı Zaman Ağa'nın, Hazreti Mehdi'nin gönlünü şad edelim. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil ferechum diyelim. İnşallah. Bu bölümde de Hazreti Fatıma Zehra selamun aleyha'nın Esma'ya bir tabut hazırlamasını emrettiğiyle ilgili sözlerimizi, rivayetlerimizi aktaralım inşallah. Yine Muhyiddin Teberi şöyle bir rivayeti nakleder. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam annesinden rivayet ediyor ki Hazreti Fatıma selamullahi aleyha Ümeys kızı Esma'ya, ey Esma, ben bir kadın öldüğünde üzerine bir örtü örtülmesinden hoşlanmıyorum diye bir söz söylüyor. Esma, ey Resulullah'ın kızı, müsaade ederseniz Habeş'te gördüğüm bir şeyi size göstereyim dedim. Sonra birkaç yaş ağaç getirdi ve onları eğdi ve üzerine bir parça attı. Hazreti Fatıma selamullahi aleyha, bu ne güzeldir. Böylece kadının ve erkeğin cenazesi birbirinden ayırt edilir. Ben öldüğümde sen ve Ali bana gusül verin. Başka hiçbir kimse bulunmasın diye Hazreti Fatıma Zehra selamullah aleyha Esma'ya bu şekilde beyan ettiğini görüyoruz. Hazreti Fatıma vefat ettiğinde Ayşe gelip içeri girmek istedi. Esma girme dedi. Ayşe Ebu Bekir'in yanına gelip bu durumdan şikayet ederek şöyle dedi. Bu Hasamiye, yani bu kötü kadın diye sözüyle benim de Fatime'nin yıkanmasında bulunmama engel oluyor. O Fatıma'ya gelinlerin tahtı revanı gibi bir de tahtı revan yapmıştır diye beyan ediyor. Bunun üzerine Ebu Bekir geldi ve kapıda durup ey Esma dedi. Neden peygamber hanımlarının onun kızının cenazesinin yanına gelmesine engel olmuşsun ve onun için gelin tahtı revani gibi bir tahtı revan hazırlamışsın dedi. Esma, Fatime'nin kimseyi onun cenazesinin yanına gelmemesini vasiyet ettiğini söyleyerek yaptığı tabutun Numunesini Fatime'nin sağlığında ona gösterdiğini ve onun da böyle bir şey yapmasını kendisinden istediğini anlattım. Ebu Bekir Fatime'nin verdiği emre uy dedi ve böylece Ali Aleyhisselam ve Esma Fatime'yi yıkadılar. Muhyiddin Teberi bu hadisi Ebu Amir'in rivayet ettiğini de kaydetmiştir. Yine Dulabi de bu hadisi muhtasar bir şekilde rivayet etmiştir. Dulabi'nin naklettiği şu cümle yer almıştır. Fatıma Esma'nın yaptığı tabutu görünce gülümsedi. Halbuki onun Resulullah'ın vefatından sonra o güne kadar gülümsediği görülmemiştir diye sözünü beyan ettiğini görmekteyiz. Bu böyleydi. Yine aynı şekilde Hazreti Fatıma Zehra selamun aleyha kendi vefatını bilmekteydi. Kendi vefatını bildiğini de beyan ettiğini görmekteyiz. Ahmed İbni Hanbel Ümmü Seleme'den şöyle rivayet eder. Hazreti Fatime'nin selamullahi aleyha vefatıyla sonuçlanan hastalığı döneminde ben onun diyor bakımını üstlenmiştim. Bir gün onun diyor durumu diğer günlere nispet iyiydi. Hazreti Ali Aleyhisselam da işlerinden dolayı evden ayrılmıştım. Ve devam ediyor. Diyor ki bana şöyle dedi. Yıkanmam için su hazırlan. Ben su hazırladım ve döktüm. O da güzel bir şekilde kendisini yıkadım. Sonra benim yeni elbiselerimi getir dedi. Ve ben getirdim. Sonra benim yatağımı evin ortasına ser dedi. Ve ben söylediğini yaptım. Ve o elini yüzünün altına koyup kıbleye yönelerek yatağa uzandı. Sonra ey cariye, ben şimdi vefat edeceğim. Allahu Ekber. Söze bak ya. Ben vefat edeceğim ve ben yıkanmışım. Kendimi pak etmişim. Kimse benim üzerimi açmasın buyurdu. Bunu söyledikten sonra dünyadan göçtü gitti. Ve sonra Hazreti Ali Aleyhisselam geldi. Ve ben ona olayı anlattım. Bu hadisi Muhyiddin Teberi de Zehairul Ukba kitabında Ümmü Seleme'den rivayet etmiştir. Ahmet aynı şekilde Ahmet Menakib'inde ve Dulabi de rivayet etmiştir. Yine bu rivayeti İbni Esir de Üstül Gâbe'de Ümmü Seleme'den rivayet ettiğini görmekteyiz. Böyle özelliği vardı Hazreti Fatma Zehra selamun aleyhanın. Yine Hazreti Fatma'nın kıyamet günü haşrolması ve sıratta geçmesiyle ilgili çok güzel açıklamalar var. Onu da sizlere açıklayalım inşallah. Bakınız Hakim Mustadrak-ı Sahihinde kendi senediyle Ebu Hureyre'den naklen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Kıyamet günü peygamberler kendi kavimlerinden olan müminlerle mülakat edebilmek için at üzerinde mahşere gelirler. Hazreti Salih kendi devesine binerek mahşere gelir ve ben Burak'ın üzerinde mahşere gelirim. Burak her bir adımıyla gözün diyor görebildiği en son noktaya kadar yol alır. Fatıma benim önümde hareket eder diye bu rivayeti nakletmişlerdir. Yine Kenzül Ummal'da nakledilen hadis ise şöyledir. Kıyamet günü peygamberler at üzerinde mahşere gelirler. Salih peygamber kendi ashabından olan müminlerle görüşebilmek için devesi üzerinde mahşere gelirler. Fatıma, Hasan ve Hüseyin aleyhimusselam cennet develerinden iki devenin üzerine binerek mahşere gelirler. Ve Ali İbni Ebi Talib aleyhisselam da benim deveme binerek mahşere gelir. Ben ise Burak'a binerek mahşere gelirim. Bilal da kendi devesine binerek mahşere gelir ve ezan okur. Eşhedü enne Aliyen veliyullah. Maşallah. Ve buna benzer kelimeler, unutturulmaya çalışan sözler. Eşhedü enne Aliyen veliyullah, eşhedü enne Aliyen hüccetullah, selamullah aleyhim. Evet, Muttaki yine bu hadisi Teberani, Ebu Sah ve İbni Asakir'in Ebu Hureyre'den naklettiğini de bildirmiştir. Biliyorsunuz Bilal çok güzel ezan okurdu. Hazreti Zehra selamullah aleyhi o ezanı çok severdi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hazreti Zehra'nın yüreği parçalanıyor bu ezanları duyduğunda. Ve en güzel ezanlarda unutturulan şey de budur ki Eşhedü enne Aliyen emirel mu'minin Aliyen veliyullah.
Unutturuldu bunlar. Ezanlara bakın. Evet. Heyyâ lâ hayrun minen nevm. Nereden çıktı belli değil. Nevm. Evet. Hakikatte böyle unutturuldu işte. Akşam sabah nevm nevm, başka bir şey yok. Evet. Yine Muttaki bu hadisi Teberani'den ve aynı şekilde İbn Asakir de bir başka ravilerden bunları naklettiğini görüyoruz. Hakim Mustadrak-ı Sahiheyn adlı eserinde Hazreti Ali'den kerremallahu veçten Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Kıyamet günü olduğunda perde arkasından bir münadı seslenecek. Ey mahşer halkı, gözlerinizi Allahu Ekber, Muhammed'in kızı Fatıma mahşerden geçinceye dek kapayın diyecekler. Ancak Fatıma evlatları açık olacak gözleri. Seyitler, Fatıma zürriyeleri. Ve yine Hakim bu hadisinde aynı şekilde bunu naklederken Buhari ve Müslim'in de Müslim'in şartına göre sahih olduğunu kaydeder ve bu hadislerin doğru olduğunu beyan eder. Yine Hakim başka bir senetle de aynı şekilde zikretmiştir. İkinci nakilden sonra şu ibareti de beyan etmiştir. Fatıma diyor üzerindeki iki yeşil parçayla mahşerden geçer. Yine Hakim kendi senediyle bu hadisin sahih olduğunu beyan ediyor. Aynı hadisi İbn Esir Üstül Gâbe'de, Heysemi Mecmu'uz Zevaid'de ve beyan ettiğimiz rivayeti beyan ederler. Ve yine o rivayete, o söze yine şunu ekler. O bu rivayeti Taber'nin El-Kebir'de rivayet ettiğini kaydeder. Bu şekilde sözlerine, rivayet zincirine bunları da eklerler. Yine Muhyiddin Teberi de bunun aynı şekilde naklettiğini o büyükler beyan etmektedir. Yine Hazreti Ali Aleyhisselam'dan rivayetin de naklettiğini görmekteyiz. Bununla beraber görüyoruz ki Bağdadi kendi tarihinde, Bağdat tarihinde iki senetle Ayşe'den Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Kıyamet günü olduğunda bir munadi nida eder. Ey halk! Başlarınızı eğin ki Muhammed'in kızı geçsin diye rivayet eder. Selam olsun onu gören gözlere. Ey Fatma Zahra selamun aleyha.
Seni seven o kadar mümin insan var. Ah keşke bilseydiniz, görseydiniz. Seni sevenlerden biri de benim Fatıma Zehra selamullah aleyha. Canım sana feda olsun. Senin rızana razıyım ben. Sizin emrinize amadeyim ben. Ve bizler ve size gönül veren, evlatlarına gönül veren, sizler için gönülleri atan tutan ve sizler için yanan o insanlara selam olsun. Kıyamet günü ceddin baban Resulullah'tan bizler için inşallah şefaat dilersin. Ey Hazreti Fatıma Zehra, ey Hazreti İmam Sahibel Asr ve Zaman'ın anası İnşallah. Ve yine aynı şekilde bu hadisi Tabari ve İbni Beşir'den veyahut da Beşran'dan naklettiğini zikretmiştir. Yine Muttaki Kenzül Ummal kitabında rivayet ediyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü bir munadi arştan şöyle nida edecek. Ey mahşer halkım! Başlarınızı aşağıya eğin, gözlerinizi yumun ki Muhammed'in kızı Fatıma sırattan geçsin. Fatıma yıldırım gibi hurilerden olan 70.000 cariyenin eşliğinde Sırat köprüsünden ilerleyecek. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahu Ekber. Yine Muttaki bu hadisi Ebu Bekir'in El Ceylaniyat adlı kitabında Ebu Eyyub'dan rivayet etmiştir ve kaydetmiştir ve açıklamıştırlar. Yine aynı şekilde iki ayrı senetle de ve az bir farkla Ebu Bekir'den rivayet edilmiştir. Bu rivayeti İbn Hacer de Es-Sevaikul Muhrika adlı kitabında da nakletmiştir. Yine aynı şekilde Teberi Ebu Said'den, Muhammed İbni Ali İbni Ömer'den En Nekkaşi'nin beyanıyla yine Fevaidul Arakeyn kitabında naklen bu hadisi zikretmiştir, beyan etmiştir. Yine Teberi'nin nakline göre Fatıma parlak bir yıldırım gibi hurilerden 70.000 cariyenin eşliğinde sırattan geçeceğini kaydetmiştir. Özellikle bu konuyla ilgili bu kitaplara bakabilirsiniz. Sahih-i Buhari, Bedül Hak bölümü hadis numarası 3437, 3483, Kenzül Ummal cilt 6 sayfa 220, Feyzül Kadir cilt 4 sayfa 421, Hassainun Nisai sayfa 35, Sahih-i Buhari nikah bölümüne bakın. Ebu Davud cilt 12'ye bakın. Babu ma yekrahu en yucma'a beynehunne min en nisai hadis numarası 1773, Sünen-i İbn-i Maci hadis numarası 1988, Musned-i Ahmet cilt 4 sayfa 328, hadis numarası 18149, 18184, 18167, Hilyetel Evliya cilt 2 sayfa 40. Yine buna benzer Mustadrak-ı Sahiheyn cilt 3 sayfa 158, Musnad-ı Ahmet cilt 4 ve Hilyetül Evliya kitaplarına bakabilirsiniz. Yine Kenzül Ummal cilt 8 sayfa 315, yine Nisai yani Hasaisun Nisai sayfa 36 ve 138, Es-Savaigul Muhrika sayfa 707 ve 138, yine El-İmame ve Siyase sayfa 14, yine bununla beraber bazı kitaplar vardır. Dehairul Ukba sayfa 39, Sahih-i Müslim Cihat bölümü cilt 1 sayfa 9 ve ile maşallah bu konuyla ilgili kitaplarda beyan edilen mevcudiyat, hak, gerçekler ortadadır. Ümit edilir bunlara bakarsınız. Baktığınızda da göreceksiniz ki Hazreti Fatıma Zehra selamun aleyhanın azametini, kişiliğini, güzelliğini. Allah'tan istiyorum ki Rabbim bizlerden razı olur. Allah'tan istiyorum ki Allah hacetlerinizi Hazreti Zehra selamun aleyhanın yüzü suyu hürmetine, azameti yüzü suyu hürmetine hacetlerinizi gidersin. Allah yaşadığınız bölgelerde emniyet, aman, rızkınız bol, başı dik olmayı sizlere nasip etsin. Yaşadığınız her beldede güllük, gülistanlık olsun. Bombalardan uzak olsun. Yıkımlardan uzak olsun. Aileleriniz, evlatlarınız Bütün tehlikelerden muhafaza olsun. Ehli Beyt'in yüzü suyu hürmetine, Allah'ın varlık alemindeki en aziz, en değerli hüccetlerinin yüzü suyu hürmetine bütün hacetlerinizi sizlere ihsan etsin inşallah. Allah sahibel asr ve zaman ağamızın zuhurunu acil etsin ve burada zahmet çeken, kamera arkasında olan, bizlere bu imkanatı tanıyan bütün müminlerden Allah razı olsun. Allah o insanların ne hacetleri varsa Hazreti Zehra selamun aleyhanın yüzü suyu hürmetine inayet etsin inşallah ya Rabbim diyorum. Allah sahibel vel asr ve zaman ağamızın zuhurunu en kısa zamanda acil ederek sizleri bir dahaki programda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet ediyorum. Allah gönlünüzü rahmetiyle, bereketiyle doldursun diyorum. Bir dahaki programda görüşmek ümidiyle esen kalınız inşallah.